Merhaba arkadaşlar, İbrahim'le Tarih kanalına hoş geldiniz. Yeni bir coğrafya denemesiyle sizlerle birlikteyiz. Vakit kaybetmeden birinci sorumuzla başlayalım isterseniz. Aşağıdaki şehirlerin hangisinde serbest ticaret bölgesi bulunmaktadır? Bakalım hemen. Bursa'da var, Denizli. Sanırım burası bulunmamaktadır. Bulunmamaktadır olacak arkadaşlar. Denizli'de var. Bursa'da var. Gaziantep'te var. Samsun'da da var. Fakat Ankara'da da yoktur arkadaşlar serbest ticaret bölgesi. İkinci sorumuza geçelim. Aşağıda Türkiye'yi doğrudan ya da dolaylı olarak ilgilendiren bazı siyasi sorunlar belirtilmiştir. Yukarıdakilerden hangileri Balkanlarda meydana geldiği siyasi sorunlardandır? Hangisi Balkanlardadır diyor. Karabağ sorunu arkadaşlar Azerbaycan'la Ermenistan arasında bir sorundur arkadaşlar. Bu Balkanlarda değildir. Filistin sorunu İsrail ile Filistin arasındaki bir sorundur arkadaşlar. Bu da Orta Doğu'dadır. Kosova sorunu şeydir arkadaşlar. Yugoslavya dağıldıktan sonra ortaya çıkan devletlerin işte arasında yaşanan sorunlardır bunlar. O yüzden yalnız 3'ü almak zorundayız. Bu Balkanlarda olan bir sorundur arkadaşlar. Üçüncü sorumuz. Türkiye'de bazı yer şekillerinin oluşumu ile yaygın kayaç türü arasında bir ilişki bulunur. Buna göre nokta nokta yukarıdaki yer şekillerinden hangilerinin oluşum sürecinde karstik kayaçların doğrudan etkisi vardır? Arkadaşlar, Kapıdağ Yarımadası bir tombolo örneğidir. Tombolo. Kıyı kumulu da denebilir ona. Kumların birikmesiyle karaya bağlı bir parça oluşuyor sonuçta orada. Arkadaşlar, Köprülü Kanyon ve Karain Mağarası karstik kayaçların doğrudan etkisiyle oluşan mağara ve kanyondur. İkisi de Akdeniz bölgesinde bulunur. Önemli yerlerdir. Bilinmesi gerekir. Meke Tuzlası yine volkanik kökenli bir tuzladır arkadaşlar. Cevabımız 2 ve 3 olacaktır. Dördüncü sorumuza geçelim hemen. Aşağıdaki tabloda jeolojik devirlerde ülkemiz arazisinde meydana gelen oluşumlar verilmiştir. Yukarıdakilerden hangi bilgiler yanlıştır diyor arkadaşlar.
Birinci zaman Paleozoik. Teti Denizi'nde masifler ve taş kömürü oluşmuştur. Evet arkadaşlar, masifler ve taş kömürü birinci zamanda oluşmuştur. İkinci zaman Mezozoik. İstanbul ve Çanakkale boğazları oluşmuştur. Hayır arkadaşlar, bu yanlış bir bilgidir. İstanbul ve Çanakkale boğazları 4. jeolojik zamanda yani Kuaterner zamanında oluşmuştur. Üçüncü zaman Neozoik, linyit yatakları ve kıvrım dağları oluşmuştur. Kesinlikle arkadaşlar doğrudur bu. Dördüncü zaman Kıbrıs Anadolu'dan ayrılmıştır. Evet arkadaşlar, bu da doğrudur. Yalnız iki yanlış cevabımız olacaktır. Beşinci sorumuz. Türkiye'de rüzgar erozyonunun en çok etkilediği alan İç Anadolu bölgesidir. Bu durumun temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar, bir önceki denemelerimizde de söylemiştim sanırım bunu. Erozyonun İç Anadolu'da en fazla olmasının sebebi bitki topluluklarının, bitki örtüsünün cılız olmasıdır arkadaşlar. Böyle bir şıkkı aramamız gerekiyor. Var mı aşağıda böyle bir şık? Böyle bir şık. Evet arkadaşlar. Ceyhan seçeneğini işaretleyip geçiyoruz hemen 6. sorumuza hızlı bir şekilde. Türkiye, Alp Himalaya kıvrım sistemi üzerinde yer alan ülkelerdendir. Bir coğrafya öğretmenine Türkiye'nin ana yeryüzü şekil özelliklerini iki kelime ile özetler misiniz sorusunu yöneltirseniz alacağınız en uygun cevap muhtemelen yüksek ve engebeli olacaktır. Türkiye'nin yüksek ve engebeli bir yapıya sahip olmasının sonucu olarak nokta nokta gösterilebilir. Yukarıdaki paragrafta boş bırakılan yere bu üçünden seçeneklerinden hangileri gelmesi uygun değildir diyor arkadaşlar. Uygun değildir. Akarsuların enerji potansiyelinde artış. Sonuç olarak yüksek ve engebeli olmasının sonuç olarak bunu gösterebiliriz arkadaşlar. Yüksek ve engebeli olduğu zaman akarsuların enerji potansiyeli artar. Çünkü yüksekten aktığı zaman akış hızları artmış olur. Böylelikle enerji potansiyelleri de yükselmiş olur. Kısa mesafelerde iklim ve bitki örtüsü değişimi. Kesinlikle arkadaşlar. Çünkü yükselti arttıkça kısa mesafelerde bitki örtüsü de yükseltiye bağlı olarak değişim gösterecektir. Geniş ağaçlı yapraklar, geniş yapraklı ağaçlar, ince yapraklı, iğne yapraklı ağaçlar olmak üzere çayırlar. Öyle yükseltiye göre değişecektir. Cephe yağışlarının etkisinde kalması. Arkadaşlar bu seçeneği alamayız. Çünkü bu matematik konumla alakalıdır. Dönencelerin dışında kalmasıyla alakalıdır bu durum arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza geçelim hemen.
Güneydoğu Anadolu bölgesinin yıllık yağış ortalaması İç Anadolu'dan 150-200 milim kadar fazladır. Ancak yine de kuraklığın en şiddetli olarak yaşandığı bölge Güneydoğu Anadolu'dur. Bu durum Güneydoğu Anadolu'da yüksekliğin daha fazla olması, Güneydoğu Anadolu'da bitki örtüsünün daha cılız olması, Güneydoğu Anadolu'da buharlaşmanın daha şiddetli olması gibi nedenlerden hangisi ile açıklanabilir demiş arkadaşlar. Hangisi ile açıklanabilir? İç Anadolu 150 milim, 200 milim daha fazlaymış. Buna rağmen diyor en şiddetli kuraklıklar Güneydoğu Anadolu bölgesinde yaşanır diyor. Bunu ancak şöyle açıklayabiliriz arkadaşlar. Güneydoğu Anadolu bölgesinde karasallıktan dolayı ve nemsizlikten dolayı buharlaşma çok fazla. Buharlaşmanın çok fazla olmasından dolayı böyle bir durum ortaya çıkıyor. Yine de biz şıkları okuduk. Güneydoğu Anadolu yüksekliğin fazla olmasıyla hiçbir alakası yoktur. Güneydoğu Anadolu'da bitki örtüsünün cılız olmasıyla da bir alakası yoktur. Ama Güneydoğu Anadolu'da buharlaşmanın daha şiddetli olması bunun bir nedenidir arkadaşlar. Ceyhan'ı işaretleyip bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Türkiye'de bitki ve hayvan çeşitliliği son derece fazladır. Yaklaşık 12.000 bitki türü bulunmaktadır. Ülkemiz daha çok dar bir alanı kapsamalarına karşın bu sayı yaklaşık Avrupa kıtası kadardır. Bu 12.000 bitki türünün yaklaşık 3.000'inin endemik türler olduğu da söylenebilir. Türkiye bitki türleri dışında hayvan çeşitliliği açısından da zengin bir ülkedir. Türkiye'de yaşayan 160 memeli, 1400 pardon 466 kuş, 120 sürüngen, 22 kurbağa, 127 tatlı su balığı, 384 deniz balığı vesaire vesaire. Bu durumun ortaya çıkmasında Türkiye'nin hangi özelliklerinden hangileri etkili olmamıştır demiş arkadaşlar. Hangisi etkili değildir? Çeşitli toprak türlerinin bulunması, görülmesi, bitki türleri dışında demiş. Bitki türleri de var demek ki. 12.000 tane bitki türü. Çeşitli toprak türlerinin görülmesi kesinlikle etkilidir. Arazinin genç yapılı olması. Arkadaşlar çeşitlilikle genç yapılı olmasının pek bir alakası yoktur. İklimin ılıman ve çeşitli olması. Kesinlikle iklim ılımansa ve çeşitliyse bitki örtüsü de bununla birlikte çeşitlilik gösterecektir. Orta kuşakta yer alan bir ülke olması. Evet arkadaşlar, orta kuşakta yer aldığından Orta kuşakta yer aldığından bir sürü endemik bitki ve bitki türü bizim ülkemizde barınmaya yüz tutmuştur arkadaşlar. Böylelikle yalnız cevabımız 2'dir. Arazinin genç yapılı olması jeolojik yapıyla alakalıdır. Jeolojik yapının da bununla bir alakası yoktur arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de akarsuların genel özelliklerinden değildir? Rejimleri genellikle düzensizdir. Evet arkadaşlar, genellikle düzensizdir. Hidroelektrik potansiyelleri yüksektir. Dediğimiz gibi yüksektir. Boyları genelde kısa, havzaları dardır kesinlikle. Ülkenin doğu bölümündekiler denge profiline yakındır. Arkadaşlar doğu bölümündekiler denge profiline yakın değildir. Daha çok denge profiline daha uzaktır arkadaşlar. Derine aşındırma yaptıkları için. En yüksek akımlarına genellikle ilkbaharda ulaşırlar. Evet arkadaşlar. Neden? Çünkü şöyle bir daha düşünürsek kışın yağan karlar ilkbaharda eriyerek akarsulara ekleniyor, birleşiyorlar. Böyle en yüksek akımları oluşturmuş oluyorlar. Cevabımız Denizli. 10. sorumuzu yapalım hemen. İnsanların yaşamak ve ekonomik etkinliklerini sürdürebilmek amacıyla yaşadıkları yerleri sürekli ya da geçici bir şekilde terk edip başka bölgelere yerleşmelerine göç denir. Bazı göç türleri insanların kendi istekleri gerçekleşirken bazı göç hareketleri zorunludur. Buna göre Türkiye'de yaşanan aşağıdaki göç hareketlerinden hangisi insanların kendi istekleriyle yapmadığı göçlere örnektir? Yani zorunlu göç arkadaşlar, zorunlu. Yüksek öğretim öğrenimi görebilmek amacıyla gençlerin yurt dışına çıkması. Bu kesinlikle yani çarpı koyuyoruz buna. Kesinlikle zorunlu değil arkadaşlar. Cumhuriyet'in ilk yıllarında Türkiye ile Yunanistan arasında yapılan nüfus mübadelesi protokolüne göre yapılan göçler. Bu bir dursun. Yaz döneminde Çukurova'ya doğru giden çalışmak amacıyla giden işçiler. Bu da kesinlikle zorunluluk yok arkadaşlar. 1960'lı yıllardan itibaren Türkiye'den Avrupa ülkelerine yapılan göçler. Bunlar da zorunlu değil arkadaşlar. Çalışmak amacıyla gitmişlerdir. Bilim adamlarının çalışmalarını sürdürebilmek amacıyla özellikle Amerika Birleşik Devletleri'ne ve Batı Avrupa ülkelerine yaptığı göçler. Bunlar da beyin göçüdür arkadaşlar. Bu da zorunlu değildir. Ama nüfus mübadelesi kapsamında bir protokole göre zorunlu göç yapmak zorunda bırakılmışlardır arkadaşlar insanlar. Böylelikle cevabımız B olarak çıkıyor.
Sorular biraz uzun sanki ya. Evet. Bir sonraki sorumuza gelelim. Grafikteki bilgilerden yola çıkarak yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Arkadaşlar, doğum ile ölüm oranları arasındaki farkın en az olduğu yıl 1940'tır. Bakalım hemen. Doğum oranımız şu, ölüm oranımız şu. Şöyle bir en az olduğu yıl burasıdır. 1940 ile 1950 dönemleri arasında hem doğum hem de ölüm oranları artmıştır. Bakalım 1940, 1950. Arkadaşlar biri artarken biri çoğalıyor. Bunu alamayız. Yani ikinci seçenekler gidiyor. Elimizde sadece A ve C kaldı. 2000 ve 2010 döneminde doğum oranlarındaki değişim oranı 2000 ve 2010, evet, orandaki ölüm oranlarındaki değişim oranından fazladır. Bakalım burası ve burası, burası ve burasından fazla mıdır? Evet arkadaşlar, fazladır. Bunu da alabiliriz. Böylelikle cevabımız Ceyhan olmuş oluyor. Yüzey arazi özellikleri ve su durumu düşünüldüğünde aşağıdaki verilen yörelerimizden hangisinde yerleşme dokusunun dağınık olma olasılığı daha yüksektir? Arkadaşlar yerleşme dokusunun dağınık olması yer şekillerinin engebeli olmasıyla doğru orantılıdır. Çünkü yer şekilleri yerleşim yerlerinin bir olmasına, toplu olmasına engel olmaktadır. Aynı zamanda suların ayrı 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 olması ve tarım arazilerinin parçalı olması da bununla birlikte yerleşme dokusunun dağınık olmasına katkı sağlar. Bu nerelerde görünür? Konya'da toplu yerleşmeler görünür. Şanlıurfa'da yine toplu. Iğdır çevresine göre alçakta kalan bir bölgedir. Buralarda da toplu yerleşmeler görülür. Manisa'da aynı şekilde ama Rize dağlık ve engebeli bir bölgedir arkadaşlar. Buradaki nüfus, yerleşme dokusu dağınıktır arkadaşlar. 13. sorumuza geçelim hemen. Marmara bölgesi ile ilgili olarak aşağıdaki verilen özelliklerden hangisi yanlıştır? İklim çeşitliliği en fazla olan bölgedir. Evet arkadaşlar, İklim çeşitliliği en fazladır. Tarımsal nüfus yoğunluğunun en fazla olduğu bölgedir. Bu bir dursun. Turizm gelirlerinin en yüksek olduğu bölgedir. Kesinlikle. Enerji üretim tüketiminin en fazla olduğu bölgedir. Kesinlikle. Endüstrinin, sanayinin varlığından dolayı. Okuryazar nüfus oranının en yüksek olduğu bölgedir. Nüfusu zaten yüksek. Buna doğru orantılı olarak okuryazar nüfus oranı da yüksek olacaktır. Ama tarımsal nüfus yoğunluğunun yüksek olduğunu söyleyemeyiz arkadaşlar. 14. Sorumuza gelelim.
Aşağıda verilen illerden hangisi Doğu Anadolu Projesi kapsamında yer alan iller arasındadır? Arkadaşlar, Şırnak GAP'ta yer alır. GAP'ta. Artvin DOKAP'ta yer alır. DOKAP. DOKAP. Sivas nerede yer alır? Sivas DAP'ta yer alır arkadaşlar. DAP'ta yer alan 15. ildir. 15. Bunu da sorabilirler. 15. ildir Sivas. Gümüşhane nerededir arkadaşlar? Gümüşhane de DOKAP'tadır. Yani Karadeniz projesi. DOKAP. Bayburt nerededir? O da aynı şekilde DOKAP'tadır. Şöyle işaretleyelim, geçelim. 15. sorumuza geçiyoruz hemen. Aşağıda verilen tarım ürünlerinden hangilerinin bir bölgede yetiştirilmesi o bölgedeki iklimin daha çeşitli olduğunu gösterir? Bir bölgede iklim çeşitliliğinin fazla olması, çeşitli olması, iklimin çeşitli olması yetiştirilen tarım ürünlerinin de çeşitlenmesini sağlar. Arkadaşlar, zeytin Akdeniz ikliminin bir örtüsüdür. Yani örtüsüdür derken tarım ürünüdür. Yani Akdeniz ikliminin olduğu bölgelerde daha çeşitli tarım ürünleri de yetişebilir. Yine baktığımız zaman fındığın ana vatanı Anadolu'nun özellikle kuzey kıyılarıdır. Rize civarı, Ordu, Giresun civarı. Genellikle Karadeniz ikliminin görüldüğü alanlarda yetiştirilir. Buğday yine baktığımız zaman karasal iklimlere uygun uyum sağlar. O halde bir bölgede zeytin, fındık, buğday yetiştirilmesi o bölgede Akdeniz, Karadeniz ve karasal iklimin görüldüğünü kanıtlar arkadaşlar. Böylelikle cevabımızı bu şekilde B olarak işaretleyip geçebiliriz. 16. sorumuzu okuyalım hemen. Aşağıdaki hayvancılık türlerinden hangisinin yapılması doğal koşullardan çok pazar koşullarına bağlıdır? Arkadaşlar şimdi şöyle diyelim. Arıcılığın çok fazla iklime bağımlılığı vardır. O yüzden iklimden en çok etkilenen arıcılıktır. Pazar değildir. Pazarla alakası yoktur yani. Koyun yetiştiriciliği. Koyun yetiştiriciliği de iklimden etkilenir arkadaşlar ama mesela koyun yetiştiriciliğinin en çok yapıldığı yer Van'dır. Van'da çok fazla bir pazar arayışı söz konusu olduğu savunulamaz. Yine ipek böcekçiliği en çok Diyarbakır'da yapılır. Diyarbakır'da. Burada da çok bir pazar arayışı savunulamaz. Mesela arıcılığın da nerede olduğunu söyleyelim yeni güncel verilerde. Adana'dadır arkadaşlar en çok. Kümes hayvancılığı en çok Manisa'dadır arkadaşlar. Ve büyük şehirlerin etrafında toplanmıştır. Bu yüzden Cevabımız Denizli'dir arkadaşlar. Mera hayvancılığı yine ekstansif tarım, aman ekstansif bir uygulamadır. Bunu da alamıyoruz. Besi ahır deseydi eğer, besi ahır. Bu yine büyük şehirlerin etrafında olan bir hayvancılık örneğidir arkadaşlar. Ülkemizde barajların ömrünün kısa olmasının temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar barajların ömrü nasıl kısalır? Erozyon, toprak erozyonu barajlarımızın önlerine böyle doluşarak ömürlerini kısaltmaktadır arkadaşlar. Bu şıkkımız değil, bu şıkkımız değil. Evet, aradığımız şık Ceyhan. Türkiye'de en yaygın endüstri kuruluşlarından biri de çimentodur. Çimento fabrikalarının yaygın olması üzerinde nokta nokta faktörlerinden hangileri etkili olmuştur? Ham maddesinin yaygın olarak bulunabilmesi. Evet arkadaşlar, ham maddesi çimentonun ham maddesi her yerde bulunur. Her yerde. Türkiye'deki en önemli sektörlerden olan inşaatın temel maddelerinden biri. Evet, çimento her inşaatta temel maddedir. Bunu da kesinlikle aldık. Taşınmasının ve depolanmasının zor olması. Bu etkili değildir arkadaşlar. Yani bunu alamayız. Çünkü ham maddesini <clears throat> çimento genel olarak taşıması zor olsa da depolanmasının problem olmayan bir üründür yani. Sadece taşıması deseydi bu problem sayılabilirdi ama depolanmasında çok bir problem olduğunu zannetmiyorum. O yüzden doğru cevabı olarak B'yi alıyoruz arkadaşlar. Bir denememizin daha sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki denemede görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum.